Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere kurs defteri hazırlama işlemini anlatacağım. Öncelikle bir tarayıcı ekranı açıyoruz. Daha sonra arama kısmına hemkursplan.com yazıp siteye giriyoruz. Açılan ekranda kurs defteri hazırla düğmesine tıklıyoruz. Bu ekranda bize lazım olabilecek bilgileri görmek için yan sekmede E-Yaygın sitesine geçiş yapıyoruz. E-Yaygın sitesini açtıktan sonra E-Devlet girişi ile sisteme giriş yapıyoruz. Açılan ekranda kurum işlemleri, kurs işlemleri, kurs kursiyer işlemlerinden kurslarımızı görüntülüyoruz. Bu ekranda bize lazım olacak bilgileri kullanabiliriz. Tekrar hem kurs plan sayfasına geçiyorum. Buradan kurs adı ilk başta seçmemizi istiyor. Arama kutusuna kursunuzun isminde herhangi bir kelimeyi yazabilirsiniz. Ben burada örnek olarak bilgisayar işletmenliği kursunu seçeceğim. Bu yüzden işletmen yazıyorum arama kısmına. Bilgisayar işletmenliğini seçiyorum. İleri diyorum. Burada kurs numaramı istiyor. Bu kurs numarasını kurum işlemleri ekranında görebilirim. Kursumun numarasını alıyorum. Burada yazıyorum. Daha sonra kursun başlama tarihini yazacağız. Bunu da yine kurum işlemlerinde kursumuzun tarih başlığı altında başlangıç ve bitiş tarihi olarak görebilirsiniz. Başlangıç tarihimi yazıyorum.
Daha sonra kursumun planlanan saatlerini girmem lazım. Pazartesi, salı, çarşamba haftanın her günü kaç saat dersim varsa onu işaretlemem lazım. Rastgele bir işaretleme yapıyorum. Siz planınıza uygun olarak lütfen işaretleyiniz. Daha sonra ileri düğmesine tıklıyorum. Çıkan ekranda tatil günlerini ve kurs yapılmayacak günleri seçebilirsiniz. Burada yarı yıl tatilinde, yaz tatilinde, ara tatillerde kurs olup olmayacağını soruyor. Ayrıca plana dahil edilmeyecek gün veya yarım gün varsa seçmemizi istiyor. Örneğin benim kendi talebime göre bir gün burada ders işlemeyeceğim, onu seçiyorum. İşte 26 Temmuz. Veya bir yarım gün vardır. O yarım gün genelde 28 Ekim Arefe günleri gibi günler oluyor. Burada onu seçebiliriz. Mesela 28 Ekim'i seçelim. Altta bu günlerde işleyeceğimiz ders saatini soruyor. Eğer günün tamamında ders işlemeyeceksek bir saat seçmiyoruz. Ama yarım günlerde bazen sabah saatlerinde derslerimiz olabiliyor. Örneğin 28 Ekim'de 2 saat dersim var diye işaretliyorum. İleri diyorum. Son olarak çıkan ekranda kurum ve idareci bilgileri ve öğretmen bilgisi istiyor bizden. Kurum adı çalıştığınız Halk Eğitim Merkezi'nin adı oluyor. Burada kurum adımı giriyorum. Daha sonra Halk Eğitim Merkezi müdür ismini giriyorum. Daha sonra müdür yardımcısı ismini girmem lazım. Bu müdür yardımcısı ismini yine kurum işlemlerindeki kurs işlemleri alanında kurs yetkilisi kısmından da görme imkanımız vardır. Müdür yardımcısı bilgisini giriyorum. Son olarak öğretmen adını, yani kendi adımızı giriyoruz. Bilgileri girdikten sonra bitir düğmesine tıklıyorum. Planımı oluşturuyor. Planı indir düğmesine tıklıyorum. Burada derslere göre o güne ait kaç ders varsa planımda kutucuklar oluşturuyor ve bu kutucuklara kurs planımdaki konu başlıklarına göre benim kazanımlarımı yazmam lazım. Yani eğiticiler kurs planına uygun olarak kutucukları doldurup altına küçük bir imza atıyor ve günlük olarak bu defteri dolduruyor.
Defter tamamlandıktan sonra teslim edilmek zorunda. Ayrıca Halk Eğitim Merkezi'nin belirttiği aralıklarla ilgili müdür yardımcısına defterimizi imzalatmamız lazım. Bu defterimizi sağ üstten yazdır düğmesi aracılığıyla istersek doğrudan bilgisayarımıza bir yazıcı bağlıysa yazdırabiliriz veya indirme düğmesinden cihazımıza indirip daha sonra yazıcı olan bir yerde çıktısını alabiliriz. Evet, defter hazırlama işlemi bu kadardı. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.